Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere Ctiy Craft'ı tanıtacağım. Ben de bayağıdır oynuyorum da. Silah. Para da yok abi ya. Evet arkadaşlar, böyle G T A'ya benzer bir oyun. Aha, seni öldürelim bayan. Aha, polis geliyor, eyvah. <clears throat> Bir görev alalım. Bunu yapalım. Buradan görev alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Start. Bir tane araba bulun diyor. Şu arabayı alalım. Tamam. Şimdi yirmi tane insan öldüreceğiz. Arabayla. Selamun aleyküm hacı. Bir kişi öldü. Arkadaşlar, bunu yapmak için birkaç kişiye ihtiyacımız olabilir. Ay anam. Lan. Ne oluyor lan siz? Bak, tank var. Tanklı olur mu ki? Neyse, bir araba bulana kadar tank alalım da. Gebertelim şunları. Peşimizden geliyorlar yoksa. Ha, şurada araba var. Ha, süper oldu bu benim için. Arkadaşlar oyun böyle. Böyle arabalara binebiliyorsunuz. Bunun başka sürümü var. Block Wars diye. O da şey ya. Hmm, onda itfaiye, helikopter, gemi falan var. Otobüs var. Bunda da var da. Otobüs de çok da iyi sayılmasa. Bir de onda arkadaşlar zombi şehri var. Terk edilmiş bir şehir. Köprüden geçiliyor. Ne oluyor lan siz? Uhu. Arabayı biraz deli kullanıyoruz he. Çarpıyoruz yani. Uh. Çarptık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.